Kaçma, kaçma gel.
Anneanne pişineymiş ya. Ben kızartma yemem ki.
Yersin, yersin. Çok güzel yersin. Hem de çok basit.
Ben kolayında basitinde değilim ki. Ne yapacağım bunu öğrenip?
Evladım basit basit yemekleri öğren ki sonra sen de yapabilirsin.
Ben niye yapayım canım, ne güzel yapıyorsun sen işte.
E ben her zaman yanında olmayacağım. O zaman ne yapacaksın?
Gönderecek misin beni?
Yok, ben gideceğim.
Nereye gideceksin?
Uzak diyarlara. Musalla taşına bir güzel uzandın mı?
Anneanne ne biçim konuşuyorsun ya? Allah korusun.
Ne yani, yalan mı? Bak güzel kızım. Bu hayatın gerçeği. Sen yalnız başına yaşamaya alışkınsın. Ama bir gün gelecek tamamen kendi başına kalacaksın. Kendi yemeğini yapacaksın, kendi söküğünü dikeceksin, kendi çamaşırını yıkayacaksın. Ve ben bütün bunları sana öğretmekle yükümlüyüm. <sighs> O gün geldiğinde, yani tamamen tek başına kaldığında ne demek istediğimi anlayacaksın.
Ya Allah kahretsin ya, olmuyor bu ya.
Ben yardım edeyim istiyorsanız. Ne yapacaksınız?
Ya pişi bu aslında çok basit bir şey ama ben beceremiyorum ya. Bunu bile beceremiyorum. Hoş geldiniz. Nerede kaldınız ya?
Alışveriş yaptık. Bana yeni maya, yeni kolluk aldık. Niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü tatile gidiyoruz.
Sen hazırladın mı eşyalarını?
Ha ben mi? Ee, yok daha değil. Birazdan hazırlarım ama.
İyi, tamam.
Anne! Bir gelir misin? Ne giyeceğim ben orada?
Tamam, geliyorum.
Mine abla da geliyor bizimle değil mi anne?
Gelecek tabii kızım.
Mine ablanın ailesi gelecek mi peki?
Ee, yok, sadece Mine gelecek.
Onlar kim? Ben hiç gördün mü?
Hayır, görmedin. Onlar, onlar Almanya'da yaşıyorlar.
Mine abla neden burada peki?
E, okumak için gelmiş. Hadi ama eşyalarımızı toplayalım. Böyle konuşmaya devam edersek tatile falan gidemeyeceğiz. Hadi.
Olmaz. Hemen hazırlanalım o zaman.
Hadi bakalım.
Mine, nerelere daldın öyle? Gelsene.
Neyin var senin? Tatile gidiyoruz. Sevinmiyor musun?
Yo, seviniyorum da ben bir şey konuşmak istiyordum size. Burası hep benim olsa. Ama ben burada kalmasam. Gelip gitsem olur mu?
Nasıl yani?
Benim bir öğretmenim var. Hayat öğretmenim. Ben onun yanında olmak istiyorum. Yani nasıl desem bir his benim onun yanında olmam gerektiğini söylüyor. Ben anneanneme gitsem bana kızar mısın baba?
Bir dakika, bir dakika. Sen ne dedin bana?
Baba dedim, demeyeyim mi?
Deli kız.
Ne dersin, gideyim mi?
Ne zaman istersen gidebilirsin. Burası hep senin. İstediğin zaman gider, istediğin zaman gelirsin.
Peki şimdi gitsem olur mu?
Oh! Buranın havası gibi yok Ayşe Hanım. İnsanın ciğerleri açılıyor.
Öyle tabii.
Canım bırak artık şunu. O seni bu kadar düşünüyor mu? Ha? Bir eli yağda, bir eli balda. Umrunda mı dünya?
Öyle deme Osman Bey. Ayıp oluyor.
Niye ayıp olsun canım? Hı? Keyif çatıyordur şimdi o zengin babasının villasında. Yalan mı? Geç oldu. Hadi yatalım artık.
Üf, yatalım bari.
Anneanne?
Minem. Yavrum.
Anneanne. Bir şey yapmayı öğretir misin bana? Bu sefer seni can kulağıyla dinleyeceğim, söz.
Öğretmez miyim bir tanem? Öğretmez miyim canımın içi?
İnmiş mi İzmir'e?
İnmiş, aradı.
Aklın onda değil mi?
Hı hı.
Bak ne diyeceğim. Yarınki biletlerimizi değiştir. İzmir'e gidelim önce.
Ee?
Oradan bir araba kiralarız. Urla'ya geçeriz. Mine'lere uğrarız. Sonra da Mine'yi alıp Bodrum'a geçeriz. Dönüşte de Urla'ya geri bırakırız Mine'yi. Ne dersin?
Ama o zaman bir günümüz yolda geçecek.
Geçsin. Ne olacak?
Sağ ol, çok iyi olur.
Ben hazırım, gidebiliriz.
<laughs> Ne bu halin? <laughs> Hadi git pijamalarını giy. Hadi.
Aman ya, daha çok var.
Uyuyacaksın ki zaman geçecek. Hadi git, ben geliyorum şimdi.
Hadi.
Hadi.
Osman Bey ne bu sevinç?
Ne sevinci.
Torunun geldiğinden beri otuz iki dişin ortada.
Sevinecek ne var bunda? Tanrı misafiri işte. Açmasa mıydık kapıyı? Kaç gün kalacakmış sordun mu?
Kendin sor.
Ne kadar kalacaksınız Mine Hanım?
Ben sizi hiç yalnız bırakmayı düşünmüyorum. Tabii siz de isterseniz.
Nasıl yani?
Yani ben babamlarla konuştum. Artık sizde kalmak istiyorum. Tabii ara sıra onlarda kalacağım yine ama ben anladım. Benim yerim sizin yanınız. Yani siz de kabul ederseniz tabii.
Ne demek siz de kabul eder misiniz? Burası senin evin yavrum. Öyle değil mi Osman Bey?
He, herhalde öyledir.
Neyse ben bir pijamalarımı giyeyim de gelirim birazdan.
Osman Bey yaşasın. Duydun değil mi, bizimle kalacak.
Günaydın. Afiyet olsun.
Aa, bab. Hoş geldiniz.
Nereden çıktınız siz ya haber vermeyince?
Ben öyle söyledim. Sürpriz olsun istedim.
Aferin sana.
Bodrum'a gidiyorduk. Ee, geçerken şöyle bir uğrayalım dedik.
Buyurun, siz Osman Bey'in kusuruna bakmayın. Buyurun, buyurun.
Buyurun buyurun. Geç, geç sen böyle, ben gelirim sana.
Bak nasıl eteği?
Hey, çok güzel. E, bu benim olsun mu?
Olmazsa da küçük gelir bir kere.
E peki bana da o zaman aynısını büyüğünden alalım.
Olur, Bodrum'a gideceğiz. Oradan alırız. Geliyorsun değil mi?
Ben mi?
Evet. Biz seni almaya geldik.
Mineciğim fazla kalmayacağız. Üç gün kalıp döneceğiz. Dönüşte de seni buraya bırakırız tekrar. Tabii sizin için bir sakıncası yoksa.
Yok canım, ne sakıncası olur.
Anneanne, yine de bir dedeme sormak gerekir değil mi?
Ama üç günü geçmesin.
Yuhu, yaşasın. Mine abla da bizimle geliyor.
Uy.
Artık sana anlatamadım. Kaçtım, kaçtım, kurtulamadım.
Bir
Baba şimdi de e, Prenses Peri'yi söyle.
Aa, ben o şarkıyı bilmiyorum fıstık.
Ya biliyorsun o beni Prenses Peri sanıyor.
Ama ben prenses değilim ki.
ve hata yapsam.
Prenses deme, prens de o zaman.
Tamam.
Hadi hep beraber. Hadi.
O beni prenses
O beni prenses peri sanıyor.
Mine bana biraz su veriyor.
Buyursunlar. Cem dikkat!
Ne oldu Ayşe Hanım?
Bir şey oldu. Çok kötü bir şey oldu.
Ağzından yel alsın. Dur ben sana bir su getireyim.